Sizlerle birlikte e, yeni gelen işte nasıl kreatör olunur arkadaşlar. Onları konuşacağız. Arkadaşlar, ilk önce kreatör olmak istiyorsanız yapmanız gereken tabii ki de şartlar var. O şartları da e, eğer iyi bir YouTuber'sanız ama e, e, yani işte kreatör olmanız için en büyük olan şartlar elli bin abone olmanız ve asla küfür falan etmemeniz. Eğer birisine küfür ederseniz e, tamamen kreatörlükten atılırsınız. Ve e, şu da var. Eğer e, takipçileriniz gerçek takipçi değilse, Allah düştüm. <laughs> Düştüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, eğer takipçileriniz e, bot para basan, işte bot, hani bir adama para verip de eğer e, botlu eğer işte abone yapıyorsanız kesinlikle kreatör olamazsınız. Hatta bazı kişilere bas, baktığımda bazıları küfür edenler var. Mesela e, eğer tam arkadaşlar eğer dört bin doksan aboneyseniz beş bin abone olun, kreatör olamazsınız arkadaşlar. Eğer e, para basan bot e, eğer yaparsa yani kesinlikle kreatör olma şansınız sıfır. E, öyle düşünüyorum. Yani zaten bunu, bunu sadece söyleyen ben değilim. H R P K X'e söyledi. Bazı kişiler söyledi. Ben de söyleyeyim dedim. Belki izlemiyorsunuzdur. Yani arkadaşlar kreatör olmanın şart, şartları çok yani e, yüksek ve arkadaşlar e, kreatör olmak için on üç yaşından büyük olmanız gerekmiyor. Ama bence arkadaşlar, çünkü on üç yaşından mesela küçük çocuklar var. Onlar kreatör ol, olabildiler. E, kreatör olabilirdiler. Yani yaş sınırı bir fark etmiyor. Yani arkadaşlar e, eski, yani kreatör olmaya çalışıyorsanız kesinlikle bot para, bot para basmayın ve e, küfür etmeyin. Başka kişilerin ya da arkasından konuşmayın. Konuşursanız zaten direkt kreatörden atılırdınız. Eskiden TikTok'ta da kreatör olma vardı ama artık YouTube'a geçti sanırım. Neyse işte arkadaşlar, e, eğer bir gün kreatör olmak isterseniz bu videoyu en iyisi izleyin. Çünkü kreatör olmak istiyorsanız bu şartları sakın unutmayın. Bir, asla bot, e, bot, bot hesap olmaması lazım. Zaten YouTube'da bunu anlamayacak kadar salak değil. Zaten e, olsaydı zaten bir sürü kişi şu an bir milyon takipçi falan olmuş. Ay düşüyordum bu arada. Bir, bir milyon falan takipçi olmuşlardı. Bu yüzden de e, eğer bot basarsanız e, takipçileriniz aslında takipçi değil ama bot, e, eğer basarsanız muhtemelen kreatör olamayacaksınız ve bu olma şansınız da yüzde elli, yüzde sıfıra düşüyor arkadaşlar. Ve ikinci şart, e, asla e, şey istemeyin. E, Ay ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar işte kimseye e, şey demeyin mesela, e, kimseye hmm, kimseden abone isteyebilirsiniz ama e, genellikle botlardan istemeyin. Ay ben bunu neyse arkadaşlar, kural iki, e, asla küfür etmeyin arkadaşlar. Eğer birisinden küfür edip de bunu abartırsanız tamam, ama küfür etmeyin. Ama bunu abartırsanız hani mesela onun e, onu hakaret edip ne bileyim işte e, onun hesabını şifresini biliyorsunuz söylemeyin ben. Sö- e, söylerseniz ya da e, bu kadar olayı uzatıp e, şeye giderseniz yani ah, bu kadar olayı uzatıp bir de video çekerseniz muhtemelen siz creator olamazsınız arkadaşlar. Ve e, dördüncü kural, e, kesinlikle ve kesinlikle çok yani e, ak, hani aktisyon yapmayın. <laughs> Ay, söyleyemedim bu arada. İşte e, çok duygusal gibi davranmayın. Hani böyle ben elli bin abone olamadım. E, beş bin işte beş bin abone olamadım. beş bin abone olamıyorum. Nasıl kreatör olacağım diye çok şeyler yapmayın. İşte duygusal olmayın. Ve evet arkadaşlar, bu arada ben bazen <laughs> duygusal oluyordum ve bunları daha yeni öğrendim. Ve arkadaşlar duygusal çok olmayın. Ee, ondan sonra böyle herkese önünüze gelene küfür etmeyin. Hani mesela birisi tamam sizinle hakaret etmiştir. En azından birisi sizin yorumunuza kötü bir şey yazdıysa onu hiç e, umursamayın. Direkt silin. Böylece hiç kavga e, işine girmemiş olursunuz. Yani arkadaşlar diyeceğim şey bu kadardı. Bu beş e, işte ne kadardı unuttum. <laughs> Arkadaşlar bu bir, birkaç şart e, yani bir birkaç şartı deneyin. İşte kurallara uyun arkadaşlar. Yani para, para, para bastıran robot yapmayın. E, küfür falan hakaret etmeyin. Onun yerine yorumlarını silin. İşte arkadaşlar bu şartlara uyarsanız creator olma şansınız yüksek olabilir. Ve evet arkadaşlar, umarım ben de bir gün creator olurum. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar o oy düşürmüşüm. Arkadaşlar şimdi, e, yani birkaç yarın da yeni video gelecek. O ya yeni videomuzda nasıl yeni bug'lar buldum ama arkadaşlar e, iki tane yeni bug var. Onların nasıl yapıldığını göstereceğim size. Ve evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.